Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Obby Parkour oynuyorum.
Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kuzenim bir yandan video çekerek Obby Parkour oynuyor. Bir yandan da ben size video çekerek Obby Parkour oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Kuzenim bir yandan video çekiyor, ben bir yandan video çekiyorum.
Evet Yağız, sen ilk parkurdasın galiba. Ben parkuru bitirdim dedim.
Evet.
Yağız ilk defa bitirdim. Ben bu parkuru bitirdim.
Bu birinci bölüm.
Bu parkuru da bitirdim. Bu parkuru da bitirdim. Sıra bunlarda diyeceğim ama bunlar parkur.
Ben böyle bir karakter aldım.
O yüzden ben de gökkuşağını yapacağım. Sen hangisini yapacaksın?
Ben ilk bölümden başlayacağım ben.
Gökkuşağını yap.
Yok yok, ben ilk başlayayım sonra.
Tamam, ben de ondan başlayayım o zaman.
Özür dilerim.
Evet, çok kolay o videodan başlıyoruz.
Ama sen yapmıştın.
Başlat.
Bir dakika bir dakika reklam geldi.
Bana gelmedi. Evet arkadaşlar, bu oyunu falan yapacağız. Yaz bunun sonunda futbol var.
Nasıl?
Görsün bak.
Hayır, böyle. Yani böyle parkur.
Evet başlıyoruz. Ben başlıyorum.
Dur.
Sen gel.
5 saat reklam yapıyorlar. O tung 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 sahur dans ediyor.
Aa, sen ben de gözükmüyorsun. Evet, ben direkt başladım.
Bir dakika, nerede?
İlk bitiren kazanır diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ben bir
Evet, Yağız da şu an
zıplayarak daha hızlı oluyorum. Ay nereden ipucu verdim ben? Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunu oynayacağım.
ben de aynı şeyleri söylemiş gibi düşündüm. Evet, şu an Yağız'la bir yarışmaya girdik. Yarışmanın kazananı kim olacak acaba? İlk kim bitirecek yani?
Evet. Keşke böyle Ayşemil ablanın oynadığı bir kısımda benim oynadığım bir kısımda olsa.
Keşke sen de benim oyunumda olsaydın Yağız.
Harbiden.
Sen şu an kaçsın?
9. Ben hep zıplıyorum şu an.
Ay direkt arkamda arkadaşlar, hemen gitmem gerekiyor.
10.
<gasps> Aynı yerdeyiz. Bir dakika. Bir dakika. Oh, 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 oh.
Adam ölüyor. Bekle bekle. Ya ne yapıyorsun Ayşemil abla?
Yağız'a biraz hile yapmış olabilirim.
Bana bunlar sökmez.
Nedenini ben de bilmiyorum.
Yok. Hiçbir şey olmuyor. Lan dur oğlum, öyle tabii oluyor, dur. Dur, karakter neredesin?
Yağız bir iki dakika beklesene. Ben zaten geri.
15. Tamam sen 15.
Bir dakika dur. 16'da beni bekle. Tamam mı? 16 oldum mu? Dur.
16.
Ya bekle diyorum ben. 3 ben olunca başla, tamam.
Tamam.
3 2 1 oldum.
Madem öyle ha. Göreceksin sen şimdi. Zıpla oğlum.
Ben oyunum bakın.
Ha ben buldum.
Nerede?
Lan öldüm. Kahve molası ne alaka? Pardon. Pardon arkadaşlar. Ya haydi bekle beni biraz.
Bana ne? O beni bekle.
Ben de bundan sonra o zaman seni beklemeyeceğim, göreceğim.
Tamam bekleme.
Üzüldüm.
O beni bekledi ama ben bekledim. Çünkü ben böyle biriyim.
Tamam o zaman beklemeyeceğim. Bekle.
Ay yere gidiyormuş.
Ben...
Yağız şu bizim yapma. Şu parkur var ya, şu parkurun ortasına bak.
Ay.
Çünkü şey oluyor.
Aa biliyorum.
Ölmüyorsun, ben bas.
Düşüyorum.
Ay öldüm.
Yiyecek değiliz herhalde.
Kaçtasın?
20.
Aferin. Ben de 29'dayım da.
O parkın ortasına bastım sarısı.
Evet, hemen merdivenlerden çıkıyorum renkli renkli. Ve 31 değil 32 oldu.
Hayır.
28 Yağız'da görebiliyorum. Çünkü yanımda oturuyor. Arkadaşlar bu arada size çok sohbet edebilirim. Çünkü şu an yarışmadayım ya. Kendimi direkt oyuna veriyorum.
Turuncuya basan ölüyor.
O yüzden.
Şu merdivenden ben de çıkıyorum.
Arkadaşlar bundan sonra günde bir değil. Yani müsait olduğum zamanlarda. Bugün mesela dün ben 2 video attım. 2 mi 3 video attım, öyle bir şey.
Puanım 31. Bu.
Bugün kaç video attım biliyor musunuz?
10.
4-5 video attım. Bu galiba 5 ya da 6. video bugünlük.
Bu da benim ikinci videom. Daha da çok.
Biraz her zaman geçiyorum.
35.
Kaçsın?
37.
41 kere maşallah demek isterdim ama 42'yim.
Pro.
43. Ayşe Mina Baba Pro diyor, yazmayı unutmayın yorumlara çünkü ben kazanıyorum. Bak şöyle bir şey koyalım mı? Kazananın şeyini etiketleyelim. Mesela sen kazanırsan benim kanalımı etiketle. Ben kazanırsam senin kanalını etiketleyeyim, olur mu?
Etiketli.
Ve aynı şekilde yorumları da mesela Ayşe Mina Baba Pro, Yağız Efe Baba Pro yazın, tamam mı?
Ay lan. Tamam.
Yazsınlar.
Ben gerçekten bu interneti kapatırım.
Yağız arkada da kardeşsin. Sin. Arkada mı kardeşsin? Kaçsın?
Düşersem reklam oluyor.
Ay düştüm kız. Kaçsın Yağız?
44, 45.
Aferin. Arkadaşlar yetişmiş. Acele etmem gerekiyor.
Ben valla
Acele etmem gerekiyor çünkü Yağız yetişiyor bana.
46.
Ay kız öldüm.
47.
Ne ara geçiyor lan bu?
Sen kaçsın?
Sana ne? 55.
55 ha. Tamam. İyi. 50.
Koşuyor karakter. Hiç de koşuyor gibi gelmiyor bu.
57.
Ben gerçekten var ya. Hiçbir şey demek istemiyorum şu an. Videodayım çünkü.
Yoksa ya şimdi o ana bacı sahideydi.
<laughs>
O nasıl bir güdür?
Vallahi. Evet. Pardon. Biraz kötü gördüm. Şaka.
Pardon diyor, şaka yaptım diyor. Yazın kafaya boş verin. O biraz deli, deli hastanesinden yeni çıktı arkadaşlar.
Bu normal. Benim kuzenim de engelliler hastanesinden çıktı. Beyin ameliyatına girdi onu.
Öyle olsun ya.
Lan Allah'ım ben boşluk aldım. Zıpladım güzel. Tövbe estağfurullah. Durun ben size bir Fatiha okuyayım da.
Kaçsın?
50, 60 sayılır 59.
Tamam.
Oğlum Melo şey adı neydi lan onun?
Oho, nasıl atladım lan?
Chrome, he, Chrome denilen karakter öldü.
Aa! Aa, bende bir şey var şu an. Çok iyi zıplıyorum.
Ne var?
Bak. Tek zıplamam, iki zıplamam gibi.
Sen 60 67 misin? Ben 63'üm. 64 yani. Dur herhalde sarı.
Oho! Yaz bak, yaz. Bak bir bak. Oha, uçuyorum.
Oha.
Nereden geldi bu hız? Galiba önde olanları. Bence yarışma yaptığım zamanlar ben senden öndeyim diye bunu yaptım.
Lan yeter artık.
Ay ben de öldüm kız. Kaçsın?
68.
Kim kaçsın?
Sen
Kim kaçsın? Kaçtın?
70. Lan ben nereye ışınlan? 70 bilmem kaçıncı seviyeye ışınlan. Tekrar öldüm ha. Benim 8 dakikam oldu.
Yağız bence hile yapmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Umarım. Koş oğlum.
Yes!
Ya 2 saattir kolum.
Arkadaşlar bitirdim ve oyunu.
Lan nasıl?
Ben kazandım. Ben 100 sandım, 81.
Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, Yağız benim kanalımı etiketliyor. Videosuna gidin lütfen.
Nasıl etiketleyeyim ya?
Düzeyde kalın kalına bas.
Ya 2 saattir kolum dürtecektim zaten.
Tamam mı? Şey söyleyeceğim bir de. Arkadaşlar yorumlara da Ayşe Mina Baba Pro yazmayı unutmayın. Bu gol de sizden olsun. Ne zıplayacağım?
Size olsun diyecek.
Evet size olsun.
78 arkadaşlar.
Wow, blokun üstüne blokun. Blokun, bokun. <laughs> Pardon.
Leş. Hadi ama.
Ay kız. Kız. Ay bana kız.
Ya lan yeter oğlum 79. seviyede. 79.
Arkadaşlar Yağız geçemiyor. Ben Yağız geçireyim diyenler.
Geçtim. 7 ve 80. Aa seni gördüm. Bir dakika sen orada kal. Senin karakteri gördüm. Düzeyde kal. Şu anda senin önünde bir tane karakter var mı? Yok.
Uy, ne kadar da güzel bir şeyiniz.
Ben de diyorum bu Yağız ne?
Mavi bir şey gördüm.
Ay ben onun içine girebilir miyim?
Evet. Şu anda 80 tane gol mü atacağım? Git vur.
Ben bir tane gol attım. Hangisini atıyorum? Ben kırmızıyı mavi atıyorum. Bakalım benim de kırmızı var ya.
Ben kırmızı.
İkinci golüm.
Ben mavi atıyorum. Oo, havuz şeyi de var.
Evet.
Oha! Şey neydi, top havuzu da var.
Havuz şeyi de var. Top havuzu da var.
<laughs> Bu ne? Zeka küpünün üstüne.
Kaç gol attım?
Ben şu anda mavi takımdan bir gol attım sen.
Ben şu an 5. golümü atıyorum.
Bu ne? Sarı bir tane top var bende şu an. Oğlum mavi şey attı.
Hani?
Ne bileyim.
Aa, aklıma bir şey geldi. Bak şimdi orada zıplanıyor ya Yağız.
Evet.
Bir bak. Zıplanıyor ya.
Hmm.
Top havuzu.
En iyisi zıplayan kazanır. Aa, ilk seviyeyi şu anda görebiliyorum. Buradan atlasam olur mu acaba? G bekleyin.
Atlayalım mı? Ben buradan dışarı atlasam bir şey olur mu ki?
Hala
Aa, atladım.
eski yerine geri dön.
Aa, döndüm kız.
Şu anda ben mavi takımda ilk bir golümü atmıştım.
Ben şu an geri gidiyorum Yağız.
Arkadaşlar isterseniz bu kısmını da izlemeyebilirsiniz.
Sayıyorlarmış. Ben yeniden gidiyorum bak. 79, 70. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı.
Bakayım benim.
Ben bundan bir tane çekmiştim zaten.
Bir dakika bak. Orayı zıplayabileceğiz.
Bu ikincisi. Bunun üçüncüsü de gelecek. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Bu arada arkadaşlar
Hoşuma abla senden daha yükseğe zıpladım.
iddiaya girdik ya. Yağız'ın kanalına gidebilirsiniz. Buradan da Yağız'ın kanalında beni etiketlenmiş videomu göreceksiniz. Aynı şekilde yorumlarda da Baba Pro yazmayı unutmayın.
Kendiniz ve arkadaşlar bu kadar, umarım beğenmişsiniz. Böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.